Allah razı olsun hükümetimizden yani. Biz memnunuz yani. Allah başımızdan eksik etmesin yani. Yani diyebileceğim şey bu yani. Çünkü herkese bir faydası olacak bir şey yani. Dışarıya boyun eğeceğimize hiç olmazsa kendi şeyimizi kullanmış oluruz yani. Ondan dolayı yani hükümetimize teşekkür ediyorum yani. Çok çok süper bir şey yani. Yani Allah razı olsun, on numara bir şey. Böyle bu şekilde olması hem fakir fukaraya iyi hem de bizim için de avantajlıdır yani. İnşallah da Allah devamını nasip eder. Daha da şeyler, daha güzel şeyler bulunur. Daha güzel şeyler edilir. Yani ne bileyim, güzel yani. Ülkemiz iyi yerlere gidiyor yani. Hamdü senalar olsun yani. Bu hükümetten memnunuz yani. Allah başımızdan eksik etmesin yani. En azından bu tür şeyler hem memleketimize kalıyor. En azından kendi üretimimiz. Daha da inşallah daha iyi bir üretimler olmasını nasip eder. Bütün gençlerimiz okuyordu, dışarılara gidiyorlardı yani. En azından ülkemizde bu şeylerden faydalanırlar yani. Göndermemize de gerek kalmaz. Onun dışarıdakiler bizim buraya gelirler yani. Ondan dolayı yani iyi bir şeyler yapıyorlar. Allah razı olsun yani. Hiç olmazsa biri gidiyordu dışarıya para almaya, geliyorlardı dolar yüksek, yok bilmem ne yüksek, yok ekonomide zam geliyor, yok bilmem ne geliyor. Hiç olmazsa en azından kendi avantajı, kendi sistemlerimizi kullanırız yani. Kendi yerli üretimlerimizi kullanırız. Hiç olmazsa ülkemize bir faydası olur yani. Besiciler yani, bu kara borsacılar var. Bu kara borsacıların şeyleri bu şekilde yükseltiyor. Yoksa daha önce de kurbanımız vardı bu şekilde. Yani fiyat aynıydı. Şimdi neden, ne eksildi ki yani? Hayvanlar kesildi mi, yok mu oldu? Var yani. Ama ne yapıyor? Birileri burada rant peşinde koşuyor. Rant peşinde koştuğu için bu fiyatlar yükseliyor yani. Yoksa hayvanlarda bir kurban bayramı geliyor. Kurban bayramı da bu kadar olmuyor yani. E ne oldu yani bu kurbanlara? Yani dışarıya mı gidelim, ithal mı getirelim yani? İthal getirip yani ülkemizdeki hayvanlardan faydalanmamız gereken dışarıdaki hayvanlar niye faydalanalım yani? Yani kendi ülkemizdeki şeyleri yapalım. Ama nedir? Birileri işte rant peşinde bir şeyler yapıyorlar, fiyatları yükseltiyorlar. Ondan dolayı Allah ıslah etsin onlar. Onlar da inşallah hükümetimiz bunları takip eder. İnşallah bunları daha da iyi bir seviyeye getirir. Yani onlar muhtaç olurlar yani.